Herkese merhaba arkadaşlar, ben Freaky yani Eren.
For the optimistic cynic, I shit. Ho got a hell of a grip. It's never a problem till niggas is ballin' and bitches they all wanna stick. I lick
Bugün sizlerle beraber e, bana özel sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Bu soruları bana Discord üzerinden sordunuz. E, Discord adresim açıklama kısmında bulunur. Şu an kırk dört kişiyiz, bu yüzden çok az bir soru gelmiş. O yüzden e, ne kadar soru sorulduysa cevaplamaya çalıştım. Umarım video, e, videoyu seversiniz. E, bu serinin devamı da gelir mi bilmem. Neyse, fazla uzatmayalım, videoya geçelim.
Rina Roleplay.
Coming out hard like eighty-eight, make a bitch levitate. Baby face ass bitch, I don't play patty cake. Charms in the carrot cake, carrots in the patty face. Cop a new coupe, no top, that's Cali way.
Ee, edit derken şimdi koyacağım kimin sorduğunu. Ee, ilk sorumuzla başlıyorum. Eren diye arkadaşım sormuş, tanıyorum kendisini. Ee, farklı oyunların videolarını çekmeyi düşünüyor musun? Yoksa sadece Rina Samp M T A mı takılacaksın? Başka çekeceksen hangi oyunları çekersin diye bir soru gelmiş. Ee, ben yayından yayına, e, işte videodan videoya Samp, işte Rina Roleplay'e giriyorum. Kafam eserse devreye çıkmak için bazen giriyorum Rina'ya, Samp'a falan. Ee, onun dışında Valorant ve C S G O oynadığım için hani pek Rina'ya giresim gelmiyor açıkçası. Çünkü keyfim olmuyor. Hani tek başına tadı çıkmıyor. Çekerim tabi Valorant, C S G O'dur, e, bu tür oyunların videosunu çekerim. Şimdi ikinci soruya gelelim. Lupexon arkadaşımız sormuş. Savior mu Reckless mı demiş. Savior'la daha önceden tanıştığım için ve benim şu anda yakın arkadaşım olduğu için tabii ki arkadaşlar arasında ben ayrım yapmam, fakat Savior tüm işlerime yardımcı oluyor, bilmediğim şeyleri gösteriyor. Reckless sadece oyunlara falan, işte YouTube moderatörlüğümüzü üstlenen kişi ve arkadaşım, hani ikisini de seviyorum. Üçüncü soruya geçelim. Bu arada kimse alınmasın, hani böyle sorular gelmiş, kimse alınmasın, işte beni sevmiyor, şunu bunu yapmıyor demesin. Hani ben herkesi eşit derecede severim. Hani herkesin değeri eşittir benim gözümde. Neyse, üçüncü soruya geçelim. Pain arkadaşımız sormuş. Yayın değil de devriye veya sivilde rol videoları gelecek mi? Rol videoları gelir. Fakat hani çok fazla uğraştırıyor. Bir video çekmek nereden baksan. Şimdi bunun mesela ben şu an video çekiyorum. Bu videoyu çektim. Bunun kapağı var, editi var falan. Çok uğraştırır hani, anladınız mı? İzlenme sayısı da az olunca insanın video çekesi gelmiyor açıkçası, ama izlenirse gelir tabii ki. Valorant yayını açacağım mı? Eskiden açıyordum. Açmayı düşünürüm fakat bazen kolsuzluğum tutuyor benim, çünkü aim'im C S G O'ya alışmış. Valorant'ta tam bir kolsuzum. Bazen vuruyorum, bazen vuramıyorum. O değil de burada bir pursuit var. Onların hatası bu arada. Hiçbir şey yapmasınlar.
Açarız yani. İstenirse açarız. Niye açalım, açmayalım? Ee, dördüncü sorumuza geçelim. Dört mü oldu? Sıradaki soruya geçelim artık. Kaç yaşındasın ve Rina'ya kaç yıl önce başladın diye bir soru gelmiş. Fahrettin sormuş. Ee, on altı yaşındayım. Rina'ya nereden baksam bir buçuk sene önce başladım diyebilirim. Sıradaki soruya geçelim. Gene Pain sormuş. Acil bir durumda evinden ilk kurtarmak isteyeceğin şey ne olurdu? Bir de ek bir soru sormuş. Ünlü olmak ister miydin? Ne şekilde demiş. Hepsini cevaplayacağım. Acil bir durumda evinden ilk kurtarmak isteyeceğin şey ne olurdu? Ailem olurdu tabii ki. Yani ilk kurtarmak isteyeceğin şey derken biraz soru da biraz sıkıntılı aslında. Tabii ki de ailem olurdu. Hani eşya meşya umurumda olmazdı. Ailem benim için daha önemli. Eşya gelip geçici fakat aile gitti mi bir daha yenisi gelmiyor. Ünlü olmak ister miydin? Ne şekilde? Ünlü olmak isterdim açıkçası. Ne şekilde olmak isterdim? YouTube platformu üzerinden oyun videoları çekerek yani millet beni tanırdı. O şekilde ünlü olmayı isterdim. Sıradaki soruya geçelim. Gökdeniz arkadaşım sormuş. İleride olmak istediğim meslek demiş. İleride olmak istediğim meslek otoelektrikçilik. Ee, ben şu an lise onuncu sınıfı okuyorum. Ee, yani elektrik elektronik bölümünü okuyorum. Fakat ileride okumak istediğim şey, yani olmak istediğim meslek,
üç Edward otuzdan memur Gonzo konuşuyor. Alıkoyma durumu mevcut. Müsahap birimler tek one.
biraz bekleyelim. İleride olmak istediğim meslek tabii ki de oto elektrikçilik olurdu. Çünkü elektrik üzerine okuyorum. Bu arada Whisper için kusura bakmayın. Ee, Sivil'de aktif olamıyorum hani akşam saatlerinde. O yüzden bir arkadaş buldum. Ona da teşekkür ederim Brit Roberts'a buradan.
Sekman frekansında kod sıfır durumu mevcut.
Ee, sonraki soruya geçelim. Soruya gerek yok demiş. Dört dörtlük adamsın kardeşim demiş G V, yani Stash T V. Teşekkür ederim reis. Herkes hani adamdır.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Kimseyi ayırmıyoruz. Gökdeniz arkadaşım sormuş sıradaki soruda. Freaky Nick'ini nasıl keşfettin, nasıl buldun demiş. Freaky Nick'i ya ben eskiden Ledron Nick'ini kullanırdım. Beni bilen bilir. C S bir altı oynadığım zamanlarda e, Freaky Nick'ini değil de Ledron Nick'ini kullanırdım. İşte Wolf Team falan oynuyorduk. Çok eski zaten o Ledron Nick'i. Daha sonrasında artık dedim ki hani Ledron'un bir anlamı yok. Ledron Nick'ini de şöyle bulmuştum. Ben Iron Man'i çok seviyorum. O zamanla böyle L E D lamba almıştım biliyor musun? Ulan ne oluşturayım ne oluşturayım nick demiştim. L E D işte Iron'ın da Ron, Ledron falan olmuştu. Sonra dedim ki güzel mantıklı bir nick bulmam lazım. Ee, düşündüm düşündüm Freaky nick'ini keşfettim. Freaky'nin anlamı da ilginç demek arkadaşlar.
Yani Freaky Nick'ini de bir buçuk sene önce falan buldum. Nerede, e, sıradaki soruya geçelim. Killer Tron diye bir arkadaşımız sormuş. Nerede yaşıyorsun? Yaşadığın yerden mutlu musun? Savio'ya sordum, soruyu sordum. Aklıma soru gelmedi demiş. Olsun, ben gene de sorunu cevaplayayım. Nerede yaşıyorum? İstanbul Bayrampaşa'da yaşıyorum. Beni tanıyanlar vardır belki İstanbul Bayrampaşa'da yaşayan. Yaşadığın yerden mutlu musun? Evet, mutluyum. Ee, doğma büyüme neredeyse Bayrampaşalıyım. Semtimi seviyorum. İnterneti güzel, her şeyi güzel. Yani marketler falan olsun, ortamı olsun güzel yani buraya. Seviyorum. Sonraki en son sorumuza geçelim. Rina Roleplay'e polis olmasa ne tür roller sergiler ve yapardın demiş. Yoksa yine mi beyaz, yoksa zenci çeteci mi diye bir, bir sürü soru sormuş, üç tane. İlkinden başlayalım. Rina Roleplay'de polis olmasa ne tür roller sergilerdin? Ee, illegal roller sergilerdim. Yani Rina Roleplay'de sivil hayatımda illegal roller sergilerdim. Yine mi beyaz yoksa zenci çeteci mi? Ee, beyaz yani N C şey köken alma hakkım olsa zenci karaktere geçerim, fakat beyaz karakterde polisten kaçma güzel videolar gelir yani. Son soruya geçiyorum. D M videoları atacaksın mı L S P D çatışmanları gibi? Atarım fakat dediğim gibi izlenmiyor. Hani benim kanalım yeni olduğu için izlenmiyor. Yani o yüzden de editlemek, hani uğraşmak istemiyorum. O yüzden yayın açıyorum. Ama gelir yani, niye gelmesin? Ya şöyle şeyler var mesela, ben çeker atarım videoyu. Ee, hani kıskanan birileri olur. Abi gidiyor paylaşıyor bazı yerlerde. Benim sinirimi bozuyor. O yüzden hoşuma gitmiyor. Sorular bu kadardı. Ee, ben de bir ek soru eklemek istiyorum. Çünkü yayınlarda da soruluyor. Normal hayatımda da hani arkadaşlarım soruyor. Air Division'undan neden ayrıldım? Güzel soru. Air Division'dan ayrılma sebebim çete memurluğuna başvurmam. Ee, çete memurluğuna neden başvurdum? Hani bu tür çete memurluğu rolleri sergilemek istiyorum. Sorgu rolleri sergilemek istediğimden dolayı çete memuru başvurusu attım. Bu yüzden Air Division'dan ayrılmak zorunda kaldım. Air Division'da da çok güzel günler geçirdim. Size de Air Division'u tavsiye ederim. Fakat şöyle bir şey var. Ee, diğer divizyonlar gibi değil. Yani Air Division'da kafanız rahat mesela. Ben Air Division'da devreye çıkıp sadece böyle Whisper'dan Whisper'a, yani taktiksel frekanslara katıla katıla ben kaç tane film bitirdim. Hani mesela atıyordum abi devreyi, açıyordum arkadan bir film, izliyordum. Ney adam diyor işte Tekvan falan diyor. Bırakıyordum filmi, durduruyordum, gidiyordum Tekvan'a, hallediyordum işi, geliyordum tekrar filme devam ediyordum. Hani eğlenceliydi, anladın mı? Hani öyle zırt pırt mesela araç sürmene gerek yok. Hani çok sıkı değil toplantıları falan. O yüzden seviyordum ama çete memurluğuna geçmeye karar verdim. Zaten ki çete memurluğuna alınmaz isem Ee, bir ihtimal illegale geçiş yapacağım arkadaşlar. Bu arada videonun sonuna gelmeden ufak bir reklam yapmak istiyorum. Çünkü ciddi anlamda çok fazla emek veriyorum. Sabahtan beri uğraşıyorum. Hemen ufak reklamımızı da yapalım. Arkadaşlar slash O O C market yazınca böyle bir ekran karşınıza geliyor. Referans belirle kısmına Y T Freaky yazdığınız zaman referansınız bana olur. F yedi atayım. Referans tercihiniz Freaky tarafında oldu diyor. Bu mesela örnek veriyorum, siz N C hakkı aldığınız zaman bunun yirmi kuruşu bana o destek olarak gelir. Yani sizden çıkan veya eksilen bir şey olmuyor. Sadece bana destek vermiş oluyorsunuz. Ek olarak başka bir kodumuz daha var. Ee, Hera abimin YouTuber'lara sunduğu özellik Y T Bahis diye. Şöyle göstereyim, Y T Bahis. Yani Y T Bağış. Burada e, Y T Bağış, işte burada YouTuber streamer'lar var. İşte Freaky'ye tıklayıp isteyenle oyun içinde zenginseniz oyun içi para olarak destek verebilirsiniz. O C C bakiye, yani e, oyun dışı hayatınızda zenginseniz bana O O C bakiye'de destek sağlamış olursunuz. Yani destek sağlayabilirsiniz. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, daha fazla soru gelseydi inanın ki hepsini cevaplardım, fakat bu kadar soru geldi. Ve neredeyse D M kutum şeyle doldu artık. Ee, yayın değil de video at da izleyek diye. Dedim ben de video atayım bari, aklıma fikir de gelmedi. Dedim böyle bir şey yapalım. İzlediğiniz için teşekkür... Al işte. Al işte. Nadizane. Bir yayın bitireceğiz yani. Yayın demişim bak. Kendini bir de yere atıyor. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitireyim. Şununla bir rol yapayım şu tersten gelen arkadaşlar. İlgilenir misin diyeyim. Daha sonra görüşmek üzere. Bay bay.